Benim bildiğim yok. Bir takım moleküller var. Henüz faz bir, faz iki aşamasında üzerinde çalışılan, işte vücut savunma hücrelerini uyaran ve o hücrelerin H P V, çünkü H P V'nin tedavisi biz biliyoruz ki vücudun kendi kendine yaptığı bir şey. H P V vücut savunma hücrelerinin yendiği bir virüs. Tıpkı grip gibi, tıpkı diğer işte üst solunum yolu hastalıkları gibi vücudun kendisinin baş ettiği bir şey. Ama bu savunma hücrelerini güçlendirebilecek bir ilaç, destek. Şöyle söyleyeyim, hani C vitamini, B vitamini kullanmak, işte düzenli uyku, stresten uzak ve düzenli spor yaptığınız bir yaşam H P V'yi daha çok tedavi edecektir. Alacağınız herhangi bir ilaçtan ya da başka bir ilaçtan. H P V'nin sadece ilaçla tedavisi yok. Bir de bu arada antiparantez şunu da söyleyeyim. İşte doktorum H P V aşısı önerdi. Doktorun H P V biliyordur da H P V aşısı önermiştir. Çünkü H P V aşısı öneriyoruz. H P V aşısı ol yani. Ama H P V tip on sekiz çıktı. Ben de yine de olayım mı? Ol tabii. on altı var çünkü. Şimdi dokuz farklı suşa etkili bir aşı var piyasada. Çünkü her an yeni bir partnerin olursa o diğer yedi sekiz tipten birini alma ihtimalin var. H P V aşısı ol tabii ki. Fakat H P V'nin tedavisi H P V aşısı olmak değildir. H P V aşısı olunca oluşacak olan o savunma hücrelerinin ürettiği moleküller H P V'nin gidişatını değiştirebilir ama tedavi etmez. H P V'nin herhangi bir ilacı yok maalesef.